Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Command and Conquer Generals'in yeni serisiyle karşınızdayım. Yani Amerika olacak yeni serimiz. Bir önceki serimizde Çin ile oynamıştık ve final bölümünü çok güzel bir şekilde yapmıştık ve <laughs> em- çok güzel de beğenmişsiniz. İzlenmelerden, like'lardan bunu anladım. Ve şimdi direktmen yeni serimize geçiş yapıyoruz. Amerika ile yine hard zorlukta oynayacağız. Brutal çok fazla zorlayabilir, en azından öyle diyeyim. Yine Çin iki ideal bir zorluk seviyesiydi. Umarım bu seriyi de seversiniz.
General, I am Lieutenant Eva.
Yüksek ihtimalle G L A'dansa Çin daha çok sevilir sanki.
I will serve as your comm officer for our campaign against the Global Liberation Army.
Ya izlenmelerden <laughs> ona benzer bir hissiyat aldım çünkü.
We know the G L A have access to lethal biological weapons, and we have tracked these weapons to Baghdad.
Umarım Amerika'da o kadar sevilir. Diyelim ve oyunumuza geçelim.
Our troops are assembled outside the city and await your orders, sir.
Bağdat'a yerleşmişler ve onların bir Scud Storm var. Nükleer balistik füzesi var. Biz onu yok edeceğiz. Güzel. Irak savaş alanı.
Cap on station. Skies are clear.
Umarım sesim güzel geliyordur. Her zamanki ha-, yaptığım hatırlatma.
Radar lock! Break! Break! I'm hit! Hawks down. Anybody see a shoot?
Negative. No shoot.
Scorpion tankler versus Crusader tankler yüksek ihtimalle.
Echo Company, engage.
Aynen öyle.
Roger. Targets acquired. Enemy in perimeter. Range two hundred. All units, stand by.
Oyunun en sevdiğim sinematiğidir bu arada.
Fire at will. I'm hit. Let's finish them off. Watch the left. Bravo down. We've got, we got wounded.
Fire!
Three.
Reload!
Reload. Reload.
I need some bearing twenty.
Help over here. Fire. We have eleven confirmed. All units search and destroy.
Ekran görüntümüzü de alalım.
More contact. Range three hundred.
Fast movers inbound. Line 'em up.
Raptorlarımız da geri kalan Scorpion tanklerin icabına baktı. Yine önceki serilerde olduğu gibi bunda da yine Steam üzerinden bir rehber tarzı bir şey ayarladım. Onda da yine binalar, birimler, uçaklar ve tankların hangi işlevde kullanıldığı, nasıl basıldığı, neler gerektirdi vesaire her zaman gibi yazıyor yine.
Enemy perimeter breached. General, we must capture Baghdad and eliminate all G L A
Humvee'ler geliyor ama ben Humvee'yi çok oynamayı
On your command.
forces.
sevmem. O yüzden önceliğim tabii ki de şeydirler.
This'll wake 'em up. Intel says bioweapons are in the area.
Blow 'em wide open.
Be prepared to pull back from the city at the first sign of contamination.
Infantry fire.
Unit lost.
Ah be, bir tane son anda gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada Paladin'i açmaktansa Emergency Repair'ı açmayı tercih ederim. Şu an için en azından.
Bir base'imiz var. Burada normalde G L A işçilerle çalışırken am-, e, Çin'de dozerlerini kullanırken ya kamyonlarını, Amerika Chinook'larını kullanıyor. Lan Raptor burayı bombalayacak sandım ben. Ha, buradan pilotları kurtaracağız. Okey. Ondan önce bura yine her zaman e, ülkelerde olduğu gibi barracks'ımız. Ranger, düz infantry, Missile Defender, e, R P G Trooper gibi düşünebilirsiniz. Tanklara karşı güçlü. Capture Building'i zaten biliyorsunuz. Bura e, Chinook ürettiğimiz yer. Bura enerji santrallerimiz. Bura ko-, üssümüz. Burada tank bastığımız yer. Crusader Light Tank. Yani Amerika'nın birinci sınıf, e, en düşük kademedeki tankı. F M E, yine G L A'daki technical'lara benzetilebilir ama onlardan çok daha güçlü, bir tık daha yavaşlar. Paladin ise, e, Amerika'nın en güçlü tankın tankı kendisi. Ağır zırhı var. Bayağı güçlü. B M W'leri vesaire çok şu an kullanmak istemiyorum. Sadece
Got room for five.
kullanırsam da şuradaki adamları kurtarmak için kullanacağım en azından.
Breaking loose.
Böyle bir düşüncem var. Ama önce
Oh, yeah.
Crusader tank responding.
Proceeding on.
bunlarla bir alanı temizleyelim.
Zone.
Ondan sonra hallederiz. Gerisi çok da zor değil.
Blow 'em wide open.
Hatta burayı düşürüp direkt üzerlerine de
Delivering ordnance.
Rocket launch detected.
batırabiliriz.
All units pull back.
Derken hmm. Evet, tam da yazıda geçen olay Scud Storm. Acaba nereye atacaklar? Ha, kendi insanların üzerine atacaklar büyük ihtimalle. Evet. Kendi unitlerine de vurdu ama hani G L A bu. Hiç, onlar için hiçbir şeyin önemi yok.
Watch those clouds, men. Could be anthrax.
General, Washington orders us to enter the mountains and destroy the enemy Scud
Orada toksin alan oluştu ama
Humvee here.
Storm.
Looks like a good run.
ha, şunu da söyleyeyim. Ee, birimlerimize bu geliştirme yapabiliyoruz, tanklarımıza.
On your command.
Battle Drone, e, Scud Drone. Bir de normalde Zero Hour'a mı özel bilmiyorum ama burada bir tane daha şey olması lazımdı. Yüksek ihtimal Zero özel. Onu tam hatırlamıyorum. Battle Drone, e, hem tamir amaçlı kullanıyor araçlarımızı hem de infantry'lere çok fazla vuramadığımız için infantry'lere ve tanklara hasar vurmamızı sağlıyor. Uçaklara vuruyor mu ondan emin değilim. Bu Scud Drone'da etraftaki düşmanları daha uzun bir alanda görmemizi sağlıyor. Lakin Battle Drone bence şu andaki en iyisi.
How about a show of force?
Çok hızlı basılıyor zaten. Maliyeti de yani.
Armor detail reporting.
E, gördüğünüz gibi direkt, e, canı az olanları direkt tamir ediyor.
Moving in. Clearing terrain.
How about a looks like a good run.
Anthrax is still in the area.
Humvee'ler buradan G L A Rival'ları yok etsinler.
Cautious.
Amerika'da bir de pilot olayı var. Eğer aracımız rütbe kastıysa yok edildiğinde de içinden pilot düşüyor.
Keep the change.
Pilotlar levellerini görebiliyorsunuz.
P O W camp up ahead.
Tekrardan araçlarımıza koyup rütbelerini geliştirebiliyoruz.
Get those men out of there.
Got room for five.
Birimlerin.
Get those pilots into Vehicle. Let's roll.
Orders, General?
Bunun gibi. Bunları tanklarımıza vereceğim.
Over there?
Onların da parasal çok bir sıkıntı yok ama yine de Chinook'larımızı üretelim.
Humvee here. Let's go for it.
Pilot of the
Rastgele vereceğim.
Need a delivery, General?
U S A. Find me a vehicle. Pilot of the U S A. Where do you need me? Now we're talking. Find me a vehicle.
Civilian buildings are occupied by enemy troops.
Anything to drive? Now we're talking.
Need a
Assault teams, enter those
Dediğim
delivery, General?
buildings from above
olay bu, direkt level aldı.
Take five of those buildings.
and clean them out.
Pull
Unit
Crusader
back and wait for
lost.
tank responding.
choppers. All units, pull back.
Hemen battle drone'umu düşür.
Delivering ordnance.
Ha, hiç gerek yok. <laughs> Direkt binalara kendi askerlerimizi yerleştirdik.
Rangers, enter from the roof, sweep and clear.
Yani. Onun haricinde burada construction dozer mevcut. Bunu da hemen şöyle göstereyim size.
Ready for action. Heading out. Taking new position.
Girip kullanabiliyor muyuz emin değilim ama. Ha, belki pilotlu olabiliyor. Büyük ihtimalle pilot kullanımıyla. Onun haricinde bir tane construction dozer üretelim. Göstermek amaçlı. Hiçbir işçimiz yok şu an.
Let's get to work. Wanna make some improvements?
Şu an için bunlar var yine. Gösterdiğim üzere. Bir de bu geliştirmemizde şey var. Ee, Cold Fusion Reactor geliştirmesinde bir amblem oluyor.
Clocked in.
Ve o geliştirme bizim reaktörlerimizin gücünü arttırmamızı sağlıyor. Bayağı iyi bir özellik aslına bakarsanız. beş güç veriyorsa, enerji veriyorsa on vermeye başlıyor.
Army's elite. On the go.
Ondan önce burada United Nations yardımları vesaire var ama çok bir ihtiyacımıza yaramayacak açıkçası.
Heavy armor ready for action. Blow 'em wide open. This'll wake 'em up.
Sadece şuradaki şeyi düşürmek istiyorum ve üzerine o doğru düşmesini bekliyordum.
Let's grease 'em.
Damage etmedi.
Blow 'em wide open.
Ve üzerine böyle yarıldı.
Anywhere you say, sir. This'll wake 'em up. Light 'em up. Delivering ordnance.
We have cleared the palace.
Taking new ground.
Şuraya da yine asker indirilecek diye hatırlıyorum.
All units, continue the advance.
Moving in.
Derim ama.
This'll wake 'em up. Fire. Delivering ordnance.
Garrison buildings up ahead. Call in the Chinook.
This'll wake 'em up.
Hani cidden kaçıp oraya mı sığındın?
Delivering ordnance. Blow 'em wide open. Delivering ordnance. This'll wake 'em up.
Güzel, güzel.
Proceeding to target zone.
Mountain perimeter breach. Enemy closing.
<laughs> Buradan geldiğine göre burada bir şeyler olabilir mi? Gidelim.
Alpha to show forward.
Congratulations, General. You have been promoted.
Paladin üretebiliyoruz. Hemen Paladin'i size şöyle göstereyim. Şuraya çıksın Paladin'imiz. Chinook'lar aynı zamanda e, binaların içinde az önce gördüğünüz gibi ordu yerleştirmeye yarıyor.
Serving our country.
sekiz toplamda sekiz e, asker için alabiliyor.
Preserving freedom.
Is there a threat?
Tankımız çıktı. Bu tankın Crusader'dan özelliği üstüne gelen e,
We're moving. Taking her in.
We're out of supplies over here.
R P G damage'ını e, bloklayabiliyor. Yani buna Stinger Sight, yani Glan'ın Stinger Sight'ından bir bomba geldiği zaman bunun onu bloklama şansı oluyor ve dodge'layabiliyor.
We're moving.
Hasar almama ihtimali oluyor. İyi bir özellik aslına bakarsanız.
Closing the distance.
Who's signing for this? I got the goods.
Ha dedim, olay bu. Mesela direkt içine indirecek şimdi.
Have fun, boys.
Onun haricinde buralara da yapılabiliyor yine.
Something for everyone.
Aynı şekilde.
Combat drop in motion.
İplerin yarısı boş.
Keep it clean. Yes, sir.
Benim gözlemlerim üzerine e, yüksek ihtimalle oyunun en güçlü tank Overlord, sonra Paladin, sonra Mortar gelebilir.
Is there a threat?
E, Light Tank'lere baktığımız zaman da yine aynı şekilde Battle Master mı yoksa Crusader mı daha güçlü bilmiyorum ama yine Scorpion aralarında en güçsüz olabilir.
Under command. Crusader tank responding. Anywhere you say, sir.
İlerletelim güzel bir şekilde. Yani burada zaten yapacağımız pek de farklı bir şeyler yok. Ama hazır Chinook'larımız buradayken bir oraya da göz gezdirebiliriz.
Serving our country.
Olur ne olmaz. Yanlış tuşa bastım, direkt binayı seçtik.
I got the goods. Right on schedule.
Belki bir yer Arms Dealer vesaire varsa yok edelim.
Keep it safe. Right on schedule.
Ama dediğim gibi. Yok, sadece burada gas station bölgeleri var.
I'll get it there.
Petrol rafineleri.
General, capture enemy oil derricks to secure more supplies for the war effort.
Hmm, zaten o da az önce onu söyledim.
Blades in motion. Blades in motion.
Ve Chinook'lar saldırı yapamıyor. Sadece para toplama odaklılar.
Right on schedule. Right on schedule.
Ufak bir etrafa bakıyorum. Hani gözden kaçırdığımız bir şey vesaire olmasın diye ama öyle bir durum söz konusu değil.
Distribution underway.
How about a show of force?
Peki ilerleyelim.
Clearing terrain.
P M V'lerimiz zaten en önden gidiyorlar.
Moving in.
Enemy tanks have the high ground.
Anywhere you say, sir.
Request air support.
Roger. Big Bird on the way.
P M V'leri biraz arkada tutacağım.
Under command.
Got room for five.
Looks like a good run.
Tamam, bir tank savaşı olsun istiyorum çünkü.
Protecting our people.
Derken buradan da ha. Okey, burayı onlar bombalayacak. Carpet bomb atıyor. Yok, carpet bomb değilmiş. Yani.
Crusader tank responding.
Ha, biz yok etsek daha eğlenceli olabilirdi ama yapacak bir şey yok.
Blow 'em wide open.
Birinci bölüm olduğu için uğraşmamızı istemiyorlar.
Let's grease 'em.
Gel, arkada kalmayın, gel.
How about a lift? Ha, this should be fun.
Şöyle yapıp
Oh, yeah.
hepsini direkt yok edebiliriz.
Keep the change. Oh yeah.
Kendimize de ufak tefek hasarlar vurduk ama.
Rip it up. Chew on these. Let's go for it. Come on.
Oynamayı en sevmedim Amerika <laughs> ülkelerden.
You want some of this?
G L A çok eğlenceli.
Rip it up.
Ya oynaması, özellikle imha bombacılarını vesaire basmak şimdi de aynı zamanda çok zevkli çünkü
Keep the change. Like a good run.
Unit lost.
tankının ne kadar güçlü olduğunu hissedebiliyorsunuz.
Looks like a good run.
Ama Amerika uçak harici çok da güçlü gelmiyor bana.
Oh yeah. You want some of this? Come on. Rip it up.
Unit lost.
Where do you need me?
Dediğim gibi, aa bak bunu da göstermiş olalım. Direkt birimimiz öldü, iki leveldi ve içinden pilot çıktı.
Any friendlies out here?
Bu pilotu da Paladin'e koyalım.
Fire it up.
Armor detail reporting.
Ve bölümümüzün de sonuna gelelim ufaktan. Bu storm'u yok ederek. İlk bölüm olduğu için çok da uzatmanın bir manası yok zaten. Kısa bölüm olacağı belliydi. <laughs> Her, e, şeyin başlangıcında olduğu gibi.
Scud destroyed. Baghdad secure.
Ve we are victorious.
Congratulations, General.
Yani güzel basit bir bölümdü. Çok da üzerinde durulması gerekmeyen bir bölümdü açıkçası. Umarım yeni serimizi de beğenirsiniz. Umarım Çin kadar, <laughs> Çin serimizde olduğu kadar beğenir diyelim. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.